Yakup abime tekrar tekrar merhabalar, esenlikler. Kafam bayağı iyi oldu. Sesim de biraz kendimce düzelir gibi oldu. Demek ki kafa iyi olunca biraz düzelir gibi oluyor abi. İnsan biraz daha cesaret buluyor gibi bir şey oluyor. Adamın biri, dünkü paylaşımla ilgili bir paylaşma, paylaşım gereği duydum bunu da. Adamın biri dolmuşa biniyor. Cebinde parası var. O arada dolmuşun içerisinde herhangi bir kişi tüm parasını çalıyor bunun. Adam inmeye yakın dolmuş şoförüne parayı vermeye çalışırken sağa sola bakıyor ceplerine, para yok. Bulamayınca telaşa biniyor tabi bu arada. Arkadan birisi o toplum içerisinde, işte dolmuşun içerisindeki toplum, o kadar olan toplum içerisindeki bir kişi, ben diyor veririm senin paranı diyor, sen rahat ol deyince dolmuş şoförüne parayı uzatıyor. Dolmuşun içerisinde ne kadar insan varsa alkış tutuyor. Alkış tut- tuttukları kişi hırsız. Maalesef bizim ülkemizde bu böyle devam edecek. Ne kadar hırsız, arsız, namussuz, şerefsiz varsa onlar hep alkışlanacak. Bu böyle gelmiş, böyle gidecek. Bunu değiştirecek bir insan gelme ümidiyle hepinizin şerefine olsun bu da. Bu türküm de sana gelsin Yakup abim. Dost yüzün gördükçe eyvallah demek, ta evvelden beri bu adet böyle. Aşkın Kabe'sinde dost dost imama uymak, dostumun cemali ziyaretimdir. Aşkın Kabe'sinde dost dost imama uymak, dostumun cemali ziyaretimdir.
Gerçeklerin kalbi aynadır Hakka, Beytullah gönüldür, değildir Mekke. Ne mescit isterim, ne dahi tekke, İnsanlığa hizmet ibadetimdir. Ne mescit isterim, ne dahi tekke, İnsanlığa hizmet ibadetimdir. Mansur oldum dostun zülfünde berdar, benim için budur büyük iftihar. Ne cübbe giyerim dost dost, ne külahım var. İnsanlık kisvesi kıyafetimdir. Ne cübbe giyerim dostlar, ne külahım var. İnsanlık kisvesi ibadetimdir.
İbretiyem değiştirmem niyeti, batılı urafeye etmem biatı. İbadet sayarım dost dost dosta hizmeti, bu da göze çarpan kabahatimdir. İbadet sayarım insana hizmeti, bu da göze çarpan kabahatimdir. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun. Keşke tüm dünyada sınırlar olmasaydı. Sadece bayrak olarak e, amblemler olacağına keşke insan resmi, insanlık diye bir şey olsaydı. Şerefine tüm dostlarım. Tüm kötülükler o zaman yıkılırdı dostlar. Yakup abi, yüreğinden öpüyorum yine. Senin için söyledim bu akşam.